Misafirler, her iki gencimiz ve her iki ailemiz mutlu günler. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gençler evlenmek için Bülent Yalım'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet. Hadi bakayım bir alkışlayalım. Ali Nazmioğlu Bülent Yalım. Sam'ın kızı Ararat eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet. Yarım süresi. Buyur bakayım. Heh, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Geçen yıl kendi Türkiye'de evli olan bir Taylandlı akrabasının aracılığıyla tanıştık. Bir yıldan beri sürekli konuştuk. Daha önce de geçen sene gelmişti buraya. Aramızdaki ciddiyeti, evliliği düşünerek daha da birbirimizi sevdik, değer verdik ve evlenmeye karar verdik. Kendisi geldi Tayland'dan buraya. Bütün belgeleri, işlemleri yaptırdık.
Teşekkür ederim ha kardeşim. Gel bakalım. Teşekkür ederim.